Arkadaşlar merhabalar. Üsküp Eğitim Kurumları olarak 8. sınıflar için hazırladığımız İnkılap Tarihi dersinde bugün 2. Dünya Savaşı ve Demokrasi Yolunda Türkiye konularımızı işlemeye devam edeceğiz. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen konularımıza geçişimizi yapalım. Öncesinde bu bakalım işaretçilerden vurgulayıcı kısmını mı alsam, lazeri mi alsam? Lazer alalım şimdilik, daha sonra devam ederiz. Biz 2. Dünya Savaşı'na hatırlayın katılmamıştık öncesinde. Bir tarafsızlık politikası sergilemiştik. Ve bu doğrultuda nasıl adımlar attık? Neden sonra savaşa katıldık? O süreci bir işleyelim. Diyor ki 2. Dünya Savaşı'nda Türkiye coğrafi konumunun öneminden dolayı hem müttefik hem de mihver devletlerin kendi yanlarına çekmek istediği bir ülke haline gelmiş. Neden böyle? Çünkü biz Asya ve Avrupa'yı birbirine bağlayan, İstanbul ve Çanakkale boğazlarına sahip coğrafi koordinatları ve coğrafi konumu sebebiyle çok önemli bir bölgeye hakim olabilecek potansiyele sahip bir devletiz aslında. Neden? Çünkü bunu hatta şey derler, jeopolitik önemi, hatırlayın. Jeopolitik öneminden dolayı hem müttefik hem de mihver devletler Türkiye'yi kendi yanlarına çekmek istiyorlar. Müttefik ve mihver devletleri tekrardan gözden geçirelim. Neydi onlar? Müttefik devletler İngiltere, Fransa, Sovyet Sosyalist, evet Sovyetler Birliği, bravo, ve Amerika Birleşik Devletleri. Mihver devletler kimlerdi? Almanya, İtalya ve Japonya. Bravo. Hal böyle olunca bu devletler bizi savaşa çekmek için ellerinden geleni yapmışlar. Hatta Hitler girmeyeceğimizi, onların tarafında girmeyeceğimizi biliyor. Uğraşıyorlar ama biz net bir şekilde. Çünkü yayılmacı politika izleyenlere karşı bir cephe almış durumdayız biz. Ve tarafsız kalmak istiyoruz. Müttefik devletler ise özellikle İngiltere'den Winston Churchill Adana'ya kadar geliyor. Adana'da görüşmeler yapıyorlar. Hatta bizim İsmet Paşa onlara Adana kebap ısmarlıyor falan tabiri caizse. Ancak biz savaşa <coughs> girmiyoruz. Neden girmiyoruz? Çünkü diyoruz ki tamam, bizi savaşa çekmek istiyorsunuz, savaşa katılmamızı istiyorsunuz ancak bizde para yok. Bizde cephane yok. Bizde mühimmat yok. Yeterli seviyede yok yani. Ve bizde sağlık da çok öyle iyi bir seviyede değil. O yüzden bu eksik olduğumuz yönleri tamamlarsanız, bu eksik olduğumuz yönlere destek olacaksanız eğer biz savaşa gireriz. Tamam ya, destek olacağız diyorlar ama biz icraat görmüyoruz. Çünkü hatırlayın, Birinci Dünya Savaşı'nda Almanlar bize gerekli yardımları yapmamışlardı.
Biz bundan dolayı daha temkinli davranıyoruz bu İkinci Dünya Savaşı siyasetine ve o yüzden daha çok biz dış politikada barışçı bir politika ve denge siyaseti gereği tarafsızlığımızı korumaya çalışmışız arkadaşlar. Bu ne demek? Yani savaşı dışarıdan seyrediyoruz ama hazırlıklıyız. Ne olur ne olmaz. Daha sonra bu nasıl önlemler, nasıl hazırlıklar yaptık onlara bahsedeceğim. Bu denge siyaseti gereği biz hep böyle iki tarafı da dengede tutmaya çalışmışız. Ancak müttefik devletler, yani bu Amerika, İngiltere, Fransa gibi devletler savaştan sonra yeni bir barış örgütü kurulacağını ve bu örgüte üye olmak için de Almanya ve Japonya'ya savaş açılması gerektiğini belirtmiştir. Hal böyle olunca bize formaliteden de olsa bu yeni kurulacak bir barış örgütüne üye olmak adına formaliteden de olsa Almanya ve Japonya savaş ilan ediyoruz arkadaşlar. Bu savaşımız öyle askeri birliklerimizi savaşa sokmak gibi düşünmeyin. Bu tamamen kağıt üstünde bir savaş ilanıdır. Çünkü zaten o dönemler Almanya ve Japonya'nın savaşı kaybedeceği çok açık. Japonya atom bombalarını yemiş, Almanya artık Berlin'e kadar işgal edilmiş durumda. Biz de dedik ki madem öyle dünya siyasetinde söz sahibi olmak için Almanya ve Japonya savaş ilan edelim. Ve her ne kadar bu ülkede savaş ilan etmiş olsak da ne demiştik? Savaşa fiilen katılmadık. Bunu önemli. Bu sorular da geliyor. Buna dikkat keseceksiniz. Buna dikkat çekeceksiniz. Biz savaşa asla öyle fiili bir şekilde askeri harekatlarımıza katılmadık. Formaliteden katıldık. Not kısmımız var. Biz savaşa katılmasak da, fiilen katılmasak da son 3 ay kadar iş olsun diye, tarafımız belli olsun diye barış örgütüne yani Birleşmiş Milletler'e üye olmak adına savaşı ilan etsek bile ülkemiz hem ekonomik hem toplumsal hem de siyasal açıdan olumsuz etkilenmiştir arkadaşlar. Neden? Çünkü savaş demek yenen devletlerine, yenilen devletlerine ekonomik olarak çökmesi demek. Çünkü üretim duruyor. Üretim tamamen savaş sanayisine, savaş politikası gereği yönlendiriliyor. Toplumsal olarak halk tam teyakkuzda, halk olumsuz bir durum yaşıyor. Yunanistan, Bulgaristan işgal edilmiş arkadaşlar, düşünebiliyor musunuz? Yani Almanlar, daha doğrusu bu mihver devletlere sınır olmuş durumdayız. Yani hemen savaş patlak verebilir. O yüzden insanlar tedirgin. Siyasal açıdan da iki taraf dünya savaşı başlamış ve biz çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Tarafsızız ama yani sürekli iki taraftan biri bizi yanına çekmeye çalışıyor. O yüzden ekonomik de toplumsal ve siyasal açıdan da biz olumsuz etkilenmiştir arkadaşlar bizim devletimiz bu süreçte. Devam edelim. Peki biz savaş yıllarına hiç tedbir almadık mı? Aldık tabii ki de. Bu tedbirleri inceleyelim. İstanbul başta olmak üzere belli yerlerde gece 23.00 yani 11'den sonra sokağa çıkma yasağı uygulandı. Bunun sebebi de şu arkadaşlar. Güvenliktir. Tamamen güvenliktir. Yani eğer insanlar saat gece 11'den sonra sokağa çıkma yani İşte eğlenme olsun ya da bir yerden bir yere gitme olsun devam ederlerse bu bir güvenlik zafiyeti olur. O yüzden bu sokağa çıkma yasağı uygulanıyor. Yani her an savaşa hazır, her an toplumsal dikkat çekecek şekilde bu ayarlamalar yapılmıştır. Birçok şehirde gece saldırılarına karşı karartma uygulandı diyor. Karartma şudur. Lambalar var biliyorsunuz elimizde de, sokak lambaları da var. Bunlar gece saldırılarına karşı, uçakların gece saldırılarına karşı karartılıyor. Yani lambalar söndürülüyor aslında. Karartma olayı budur. Bu da güvenlik gereğidir. 1 milyona yakın erkek savaşa girme ihtimaline karşı askere alınıyor. Dedim ya size, ne olur ne olmaz. Savaşa hazırız, o yüzden askere alıyoruz 1 milyona yakın erkek vatandaşımızı. Savaş nedeniyle haksız kazanç elde edenlerden varlık vergisi alınıyor. Şöyle, bu günümüzde de bunu görüyorsunuz. Bu stokçular, fırsatçılar ürünlerin fiyatlarını muazzam seviyelere çıkartabiliyorlar. Mesela işte hatırlayın, maskelerimiz şu an ne seviyede? Kimisi 400 liradan 300 liradan bahsediyor. Ya da kolonyaların ne hale geldiğini gördünüz. Ya da örnek vereyim, yani şu an ben bir markete gittiğim zaman ürün bulamıyorum. Hepimiz öyle ve bu yüzden fiyatlar artmaya başlıyor. İşte bu haksız kazanç elde edenlerden, fırsatçılardan varlık vergisi alınıyor arkadaşlar. Ki buna yeltenmesinler. İnsan sağlığını korumak adına tifo, kolera gibi hastalıkları önlemek için tedbirler alınıyor. Hatırlayın, bizim Hıfzı Sıhha enstitülerimiz vardı ya. İşte bu kurumlar tifo, kolera gibi hastalıkları önlemek için tedbirler alıyorlar. Basın yasasında değişiklikler yapılıyor ve milli duyguları incitecek radyo yayınları yasaklanıyor. Bu tamamen halkın duygularını kontrol altına almak, insanları incitmemek adına bu yayınları yapanları engelliyoruz, yasaklıyoruz. Bu da insanların toplumsal huzurunu sağlamak adına yapılıyor arkadaşlar. İstanbul'da özel otomobillerle trafiğe çıkmak da yasaklanıyor. Neden? Çünkü yani istihbaratımızı zayıflatır, dikkat çekeriz ve bir yerden bir yere insanların gitmesini yasaklama derdinde değiliz. Sadece olağanüstü bir durum var ve buna devlet el koymak zorunda. O yüzden öyle şahsi arabalarla trafiğe çıkmak yasaklanacak. Boğazların güvenliğini sağlamak için de boğazlara yakın olan çevre illerde sıkı yönetim ilan ediliyor. Sıkı yönetim demek arkadaşlar ciddi tedbirlerin alındığı ve daha katı kuralların olduğu bir yönetim şekli demektir. Bu yönetime, ya ben bu sıkı yönetime uymayacağım, bu kurallara uymayacağım derseniz çok ağır yaptırımlara uğruyorsunuz. O yüzden insanların ciddiye alması gerektiği bir durum ortaya çıkıyor. Hal böyle olunca bu konumuzla alakalı öğrenmeniz gerekenleri şimdi öğrendiniz. Dilerim anlaşılmıştır. Ama yetmez. Hemen kazanım soruları çözelim ki sorular nasıl geliyor, nasıl sizi gafil avlamaya çalışacaklar, onlara bakalım. Şimdi Ben buradan işaretçimi değiştireyim. Bunu vurgulayıcı yapayım ki rahat rahat siz de görün. Şimdi diyor ki İkinci Dünya Savaşı sırasında ülkemizde birkaç tane uygulama yapılmış. Bu uygulamalardan hangisi ya da hangileri ekonomik tedbir amaçlı yapıldığı söylenebilir. Ekonomiyle alakalı olanları bulacağız yani. Bakalım ekmek karnesi uygulamasının başlatılması. Arkadaşlar ekmek karnesi niye uygulanıyor biliyor musunuz? Çünkü insanlar çılgınlar gibi birden fazla, ihtiyaçlarından fazla ekmek almaya çalışıyorlar. Hal böyle olunca diğer ihtiyacı olanlara ekmek gitmeyebilir, ekmek ulaşmayabilir. Bu ekonomiyle alakalı bir şeydir. Bir üretim yapılmış. Bu karne sayesinde her ailenin alacağı ekmek sayısı belirlenmiş. O yüzden birinci maddeyi alırız. Radyo yayınlarında kesinti yapılması, radyonun ekonomiyle bir alakası yok. O tamamen toplumsal yapıyı kontrol altına almak, insanların incinmesini engellemek adına yapılıyordu. 2 olmaz. Zenginlerden alınmak üzere varlık vergisinin getirilmesi. Varlık vergisi, hatırlayın, sebepsiz yere insanların mallarına kolonyaya zam gelmesi gibi düşünün günümüzde. Bu da ekonomiyle alakalıydı. O yüzden üçüncüyü de alırsınız. 1 ve 3 alınınca cevabımız ne oldu otomatikman? Ceyhan olmuş oldu. Yani ekonomiyle alakalı olanlar ekmek karnesi uygulamasıyla zenginlerden alınmak üzere alınan varlık vergisinin getirilmesiydi. <coughs> Bir sonraki sorumuza gelelim. Diyor ki yukarıda bilgi verilmiş. Türkiye'nin 2. Dünya Savaşı dönemindeki dış politika anlayışı hakkında hangisi söylenemez? Dış politikada bir olayımız varmış yukarıdaki bilgiye göre, ona bakalım. Türkiye 2. Dünya Savaşı yıllarında savaştan uzak, tarafsız konumunu güçlendirmek amacıyla hem mihver devletler hem de müttefik devletlerle güvenlik amaçlı bazı anlaşmalar imzalamış. Bu anlaşmalar bizim denge siyaseti izlediğimizin göstergesi midir? Evet arkadaşlar, biz denge siyaseti izlemişiz. Bazı anlaşmalar yapmamızın sebebi budur. İkisiyle tarafta güvenlik amaçlı. Bağımsızlığın ve sınırların korunmasına önem verilmiş. Evet, biz hem bağımsızlığımız hem de sınırlarımızın korunmasında bu denge siyaseti sayesinde önem vermişiz. Bu da söylenebilir. Barışçı bir tutum sergiliyoruz, evet. Ancak ülke topraklarımızı genişletmek hedeflenmez bu barışçı politikayla. Öyle bir şey olsaydı biz savaşa girerdik ve mihver devletlerin yanına, Almanya'nın yanına katılırdık. Ama o yüzden söylenemeyecek şıkkımız Denizli oluyor. Ülke topraklarımızı genişletmek hedeflemediğimiz için.
Devam edelim. Bu sarı rengi değiştirebiliyor muyum? Ona bakayım ben. Mürekkep rengi. Evet, bunu kırmızı yapalım ya. Daha mantıklı bu. Evet. Şimdi İkinci Dünya Savaşı sırasında Türkiye'nin de savaşa girme tehlikesi karşısında ülkemizde kamu güvenliğini ve sağlığını korumak gerekçesiyle bazı uygulamalar yapılmış. Bunlar hangileri? Bazı uygulamalar yapılmış. Şimdi sağlık dediğimiz zaman aklımıza tifo, kolera gibi salgın hastalıkları önlemek için çalışmalar gelir mi? Gelir. Biri aldık. Çok partili hayata geçişin sağlıkla bir alakası var mı arkadaşlar? O demokrasiyle alakası olan bir şeydir. İkiyi almayız. Bazı yerlerde 11'den sonra sokağa çıkma yasağının uygulanması. Şimdi bu sağlık bize güvenlik de soruyor arkadaşlar. Sadece sağlık olarak almayın. Güvenlik de var. O yüzden ne demiştim ben size? İnsanların 11'den sonra sokağa çıkma yasağının uygulanması insanların güvenliğini sağlamak adınaydı. O yüzden üçüncüyü de alırız. Yani cevabımız Ceyhan olmuş olur. Ben bunu kalem yapacağım ya. Çok sırıtıyor. Dur bakalım. Kalem yapalım. Evet. Bakalım kalem nasılmış. Evet, kalem daha güzel. Tamam, kaleme geçtik. Diyor ki aşağıda 2. Dünya Savaşı sürecinde ülkemizde alınan bazı tedbirlere yer verilmiş. Buna göre 2. Dünya Savaşı'nın ülkemizi bu bilgiler konularından hangilerinde olumsuz etkilediği söylenebilir. Yukarıdaki bilgilere göre hangileri olumsuz olmuştur? Soru bu. Ekmek karnesi uygulamasının tüketim konusunda halkımızı olumsuz yönde etkilediği söylenebilir mi? Evet arkadaşlar, ekmek sıkıntısı yaşamış insanlar ki bu ekmek karnesi uygulaması başlatılmış. O yüzden tüketimde bir olumsuz etkilenme var. 2'yi aldık. Radyo yayınlarında kesinti yapılması bizim radyodan haber alma durumumuzu olumsuz yönde etkilemiş mi? Etkilemiş. Bunu da alırız. Şahsi özel arabalarımızla trafiğe çıkmamız yasaklanıyorsa bu da seyahat etmemizi olumsuz yönde etkiler mi? Evet. Dolayısıyla üçünü de almış oluruz ve cevabımız Denizli olmuş olur. Devam edelim. Son sorumuz bu konumuzla alakalı. Diyor ki Türkiye 2. Dünya Savaşı'na fiilen katılmamasına rağmen savaşın olumsuz etkilerini yaşadı. Hatırlayın. Hem ekonomik hem toplumsal hem de siyasi açıdan sıkıntılar yaşamıştık. Ülkemizde tarım üretiminde önemli düşüşler yaşanırken temel tüketim maddelerinin fiyatlarında ise büyük artışlar oldu. Hani fırsatçılar vardı ya, hatırlayın. Ülkemizdeki nüfus artışı düşerken, artış hızı düşerken nüfusumuz düşmüyor arkadaşlar. Artış hızı hatırlayın geçen seneki bilgilerinizden. Sadece yılda 100 bin artıyorsak artık 50 bin artıyoruz demektir bu. Artış hızı düşüyor. Kentlerin nüfusunda da azalmalar görülmüş. İnsanlar kentlerden kaçmaya başlamış. Daha doğrusu ters bir göç olmuş. Çünkü şehirler tehlikeli. Bu verilen bilgide 2. Dünya Savaşı'nın ülkemizi sosyal, ekonomik, kültürel alanlardan hangilerinde olumsuz etkilediği söylenebilir. Şimdi Bir kere sosyal yönden kötü etkilenmiş miyiz? Evet. Kentlerin nüfusunda azalma olmuş. Bu kesin var. Ekonomik açıdan fiyatlar arttı. Evet. İnsanlar temel tüketim maddelerinde sıkıntı yaşadı bunlara ulaşmak açısından. Ekonomi olarak da bize olumsuz etkilediği söylenebilir. Ancak bizim kültürümüzde herhangi bir sıkıntı yok. Kültür başka bir şey. O bir başka devlet bizim topraklarımızı işgal eder. Bizim Türkçe konuşmamızı engellerler. Kendi kültürümüzü yaşamamızı engellerler. Bu kültürel olumsuzluk olurdu. Yukarıda böyle bir bilgi yok ki zaten 2. Dünya Savaşı'nda böyle bir şey bizim ülkemiz adına söz konusu değildi. O yüzden cevabımız 1 ve 2 olan A şıkkı olmuş olacaktı. Böylece konumuzla alakalı kazanım sorularını da çözdük ve ikinci konumuz olan demokrasi yolunda Türkiye, daha doğrusu koskoca 7 ünitenin hepsi işlendi ve 7. ünitenin son konusu olan demokrasi yolunda Türkiye konusu da işlenecek ve inkılap tarihinin bütün konularını işlemiş olacağız arkadaşlar. Nereden nereye, değil mi? Ağustos'ta başlamıştık. Mart'ın son haftasına geldik. Nisan başlarına geldik ve size planladığım gibi Nisan başı, Mart sonu konularımız bitiyor demiştim. Hatırlayın kaç konu vardı? 98 tane vardı değil mi? Ya bak 98 tane. Bu da 98. konu. Haberiniz olsun. Şimdi devam edelim. Diyor ki İkinci Dünya Savaşı sonrasında bütün dünyada demokratik yönetimlerin önemi ve gereği daha iyi anlaşılmıştı. Bu ne demek biliyor musunuz? Yani savaşı demokrasi ile yönetilen ülkeler kazandı. O tek adamlık, işte diktatörlük rejimlerin olduğu yönetimler savaşı kaybetti. İşte bu yüzden bu doğrultuda Türkiye'de temel hak ve özgürlükler konusunda ilerleme sağlamak ve çok partili siyasal hayatı benimsemek için çok partili hayata geçiş denemelerine tekrardan başladı. Hatırlayın, biz Cumhuriyet'in ilk yıllarında çok partili hayata geçiş denemeleri yaptık. Ancak başarılı olamadık. Neden? Ülkede ayaklanmalar çıktı ve dedik ki bizim ülkemiz daha çok partili hayata hazır değil. O yüzden daha belli zamanın geçmesi gerekiyor. İnsanlara demokrasinin anlatılması gerekiyor. Hal böyle olunca zaten biz 39 yılına geldiğimizde tam bu çok partili hayata geçmek istesek de İkinci Dünya Savaşı patlak vermişti. Olağanüstü bir durum vardı. Nitekim biz bu olağanüstü durumlardan dolayı savaşın bitmesini bekledik ve savaş bittikten sonra da hemen vakit kaybetmeden çok partili hayata geçiş yapmak istedik. Peki neden çok partili hayata geçmek istiyoruz? Bu siyasi hayatımızı hızlandıran gelişmeler var. Onlara bakalım. İkinci Dünya Savaşı'nı demokrasiyle yönetilen ülkeler kazanmıştı, hatırlayın. İşte Fransa'sı, İngiltere'si, Amerika'sı hep demokrasiyle yönetilen ülkelerdi. Ya hocam Sovyetler Birliği'nde demokrasi var mı? Orada demokrasi Var ama orada zihniyet farkı var. Yani onlar komünizmle yönetildikleri için orada da partiler var ama hep aynı siyasi görüşe sahip partiler. O yüzden Sovyetler Birliği'ni tam almayın oraya ama genel olarak demokrasiyle yönetilen ülkelerin kazanması çok büyük bir etkendi bizim çok partili hayata geçmemizde. Türkiye'nin Birleşmiş Milletler'e üye olması, biz şimdi Birleşmiş Milletler'e üye oluyoruz. Ancak bize diyorlar ki ya tamam siz üye oldunuz. Almanya ve Japonya savaş ilan ettiniz. Ancak siz tek partili yönetiliyorsunuz ya. Tek parti size yakışmaz. O yüzden sizin acilen bir muhalefet partisine, çok partili hayata geçmeniz gerekiyor. O yüzden Birleşmiş Milletler bize bunu zorunlu kılmışlar demeyelim de tavsiye etmişler. Tek parti yönetimine yönelik hoşnutsuzluk artıyor. Niye hala tek parti var? Niye biz parti kuramıyoruz gibi birden fazla ses çıkmaya başlıyor. Ve basında da çok partili hayata geçiş yanlısı haberlerin çoğalmasından dolayı hızlı bir şekilde biz çok partili hayata geçiyoruz. Ve uzun bir aradan sonra ilk kurulan muhalefet partisi olan Milli Kalkınma Partisi 45 yılında tekrardan kuruluyor. Milli Kalkınma Partisi'ni kim kurdu biliyor musunuz arkadaşlar? Nuri Demirağ. Hani bu demir ağlarla ördük ana yolu dört baştan, hatırladınız mı? Ha? İşte onun mimarı diyelim, onun sermayedarı Nuri Demirağ'dır. Onun öncülüğünde o demir ağlar veya işte tren yolları diyelim yapılmıştı. Hatta uçak üretimde de Nuri Demirağ çok öncüydü. Hatta Demirağ soyadını Mustafa Kemal Atatürk vermiştir ona. Sen madem ülkemizi baştan aşağı böyle demir yolları döşedin, o yüzden sana Demirağ soyadı yakışır gibisinden. Milli Kalkınma Partisi'ni de kuran adam Nuri Demirağ'mış. Çok partili hayata geçiş döneminin ilk siyasal partisi Milli Kalkınma Partisi kuruluyor. Ancak bu çok başarılı olmuyor ama bu parti var, haberiniz olsun. Ve Demokrat Parti kuruluyor 1946 yılında. CHP'den birkaç isim istifa ediyor. Onlar kimmiş? Celal Bayar, Adnan Menderes, Fuat Köprülü, Refik Koraltan öncülüğünde Demokrat Parti kuruluyor. Bunlar Cumhuriyet Halk Partisi'ndeydiler. Ancak diyorlar ki biz <clears throat> sizin politikanızı beğenmiyoruz ve o yüzden kendi partimizi kuracağız ve Demokrat Parti kuruluyor 1946 yılında. Kısa zamanda ülkedeki parti sayısı onlarla ifade edilecek hale geliyor. Yani sadece bu iki parti değil, birkaç tane daha parti kuruluyor. Onlarca parti kuruluyor ve çok partili hayat artık ülkemizde var olmuş oluyor ve ilk seçim yapılıyor 1946 yılında. İlk çok partili seçimi Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi kazanıyor. Ancak 4 yıl sonra 1950 seçimlerinde tekrardan bir seçim yapılıyor ve bu sefer Demokrat Parti'nin zaferiyle çok partili hayata bir başka partiyle devam etmiş oluyoruz arkadaşlar.
Yani 1950 yılına kadar ülkemizi Cumhuriyet Halk Partisi yönetirken 1950 yılından sonra parti değişiyor ve 1950 seçimlerinde Demokrat Parti zafer kazanıyor ve ülkemizi yönetecek parti haline geliyor. Demokrat Parti'nin olayı da 10 yıl kadar sürüyor. Ondan sonraki süreç zaten sizin müfredatınız dışıdır. Çok da bilmenize gerek yok. Bu kadarını bilmeniz yeterlidir. Peki hocam konuyu işledik. Bunların soruları nasıl gelir diye soracak olursanız sorularımız da gelsin bakalım. Diyor ki Türkiye çok partili hayata geçerek demokrasinin gerekleri olan düşünce ve ifade özgürlüğü ile parti kurma hakkı önündeki engelleri ortadan kaldırdı. Çok partili hayatta bunu ortadan kaldırmışız. Ayrıca partilerin serbestçe propaganda yapmalarına ve seçimlere katılarak iktidara gelmelerine de imkan tanınmış. Şimdi bu üç kavramdan hangilerinin önemsendiğini ortaya koymuştur. Milli egemenliğimizi önemsediğimizin göstergesi midir? Evet arkadaşlar, çünkü birden farklı düşünceye sahip insanların parti kurmalarını ve bu insanların o partilere oy vermeleri milli egemenliğimizi daha da kuvvetlendirir. O yüzden birinci kısmı alırız. Bu bizim tam bağımsızlığımızla alakalı bir durum değil arkadaşlar. Biz tam bağımsız, çok partili hayata geçmeden önce de tam bağımsızlık. O yüzden bağımsızlığımızla alakalı bir durum değildir bu. İkinci kısmı almayız. Ulus iradesi, halk iradesi daha da yansıdığı için daha iyi kendini halk ifade edebildiği ve daha kendisine yakın partilere, insanlara, şahıslara oy kullanacağı için ulus iradesinin de önemsendiğinin göstergesi olur. Dolayısıyla cevabımız burada Bursa şıkkı olmuş olur. <clears throat> Devam edelim. Bir başka sorumuz. Dünyada olduğu gibi ülkemizde de 2. Dünya Savaşı'nın getirdiği sıkıntılardan bunalan halk kitlelerinin demokrasi talepleri giderek artıyordu. İnsanlar çok partili hayatı istiyorlar. İktidarda bulunan Cumhuriyet Halk Partisi içinden de bazı milletvekilleri hükümetin ekonomi politikalarını eleştirmiş. Yani halk istiyor, yetmemiş. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarının içinden de bazı milletvekilleri hükümetin ekonomik politikalarını eleştirmiş. Bu durum neye ortam hazırlamıştır? Ona bakalım. Temel hak ve özgürlüklerin kısıtlanmasına mı ortam hazırlıyor? Yo, burada sadece siyasi olarak bir eleştiri var. Siyasi olarak bir eleştiri doğrultusunda bir sonuç bulacağız. Bu değildir. Demokratik sürecin kesintiye uğraması. Hayır, bir kesintiye uğrama yok, söz konusu değil. Yani yönetime bir başka grup veya ya da ne diyeyim ben size darbe falan yapılmamış. O yüzden C şıkkı da olmaz. Darbeler yaşanması da olmaz. Az önce bahsettiğim C şıkkındaki engel gibi. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar?
Çok partili hayata geçilmenin zeminine ortam hazırladığının göstergesidir işte. Yani insanlar eleştiri yapıyor, parti içerisinden de eleştiriler artıyor ve daha sonra zaten çok partili hayata geçilecek bu durumlardan dolayı. Dolayısıyla cevabımız burada B şıkkı olmuş oldu. Devam edelim. Türkiye'de çok partili hayata geçilmesini etkileyen unsurlardan hangisi ya da hangileri uluslararası bir nedene bağlanacakmış? Uluslararası dendiği zaman hiç bunu unutmuyorsun. Bizden hariç başka bir ülkeyle münasebetimiz, ilişkimiz olacak. Yani başka ülkelerle de bir ilişki söz konusu olacak uluslararasıysa. Öyle bir şey bulacağız burada. Demokrasi taraftarı olan Batı ülkelerine yakınlaşma tam da budur işte. Tam da budur. Biz başka ülkeler, yani demokrasi taraftarı olan Batı ülkelerine yakınlaşmak için biz çok partili hayata geçmek istedik. Bir kesin alırız. Hükümetin denetlenme ihtiyacı bizi ilgilendirir. Başka ülkeleri ilgilendirmez. O yüzden uluslararası değildir arkadaşlar bu. İkiyi eledik. Halkın demokratik yaşama uygun hareket etme olgunluğuna erişmesi bu çok partili hayata geçiş için uygun bir gelişmedir. Ancak başka ülkeleri ilgilendirmez. Sadece bizi ilgilendirir. O yüzden cevabımız burada sadece bir olan A şıkkı. Devam edelim. Diyor ki demokratik karakter bütün Cumhuriyet devrinde prensip olarak muhafaza olunmuştur. Yani demokrasi bizde var diyor. Diktatörlük prensip olarak hiçbir zaman kabul olunmadıktan başka zararlı ve Türk milletine yakışmaz olarak daima suçlu görülmüştür. Yani tek bir adamın dediği olacak diktatörlük. Bu bizim için sıkıntılıymış, suçlu görülüyormuş. Bizim tek eksiğimiz hükümet partisinin karşısında bir parti bulunmaması. Yani muhalefet edecek bir parti. Yani çok partili hayat bizim tek eksiğimiz diyor Cumhurbaşkanı İsmet İnönü. Hatırlayın, ikinci Cumhurbaşkanımızdı. Cumhurbaşkanı İsmet İnönü bizim tek eksiğimiz hükümet partisinin karşısında bir parti bulunmamasıdır sözleriyle neyin gerekliliğini vurgulamıştır? Duyuyorum ben sizden. Yargı bağımsızlığı mı? Hayır. Biz zaten bizim yargımız bağımsız. Burada siyasi bir olaydan bahsediyoruz. Baskıcı rejimlerin eksikliğini mi vurgulamış? Gerekliliğini mi vurgulamış? Hayır. Tam aksine öyle bir şey söz konusu bile değil. Din ve vicdan özgürlüğü laiklikle alakalıydı. Bu da gitti. İşte az önce bahsettik. Bir parti bulunmamasıdır diyor. Yani bize muhalefet edecek bir parti yok. Çok partili hayata geçmemiz gerekiyor. İşte bunun gerekliliği vurgulandığı için cevabımız C şıkkı olmuş oluyor.
Bu konuyla alakalı son sorumuzu da çözelim. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ülkemizde çok partili hayata geçilmiş. Evet. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bu süreci yaşamıştık. Doğru. Hangisi bu öğretmenin vurguladığı durumun amaçları arasında yer almaz? Olumsuz bir durum bulacağız yani. Cumhuriyet yönetimini daha güçlü hale getirmek ve düşünce özgürlüğümüzü güçlendirmek adına çok partili hayata geçeriz arkadaşlar. Bu olur. Bu önemlidir. Farklı fikir ve düşünceler yansısın, ülke yönetiminde temsil edilsin diye çok partili hayata geçilir. Bu da olur. Demokratik devlet anlayışını yerleştirmek ve milli egemenliği güçlendirmek. Bu da olur. Hatırlayın. Birden farklı düşünceye sahip insanların yönetime katılması, insanların bu insanlara, bu partilere oy vermesi devletin demokratik anlayışını ve milli egemenliğini güçlendirir. O yüzden C'de olur. Ülkede görüş ayrılıkları oluşturarak milli birlik ve beraberliği zedelemek. Arkadaşlar, görüş ayrılığı olmasını oluşturarak milli birlik ve beraberliği zedelemek olumlu bir şey değildir. Bu kötü bir şeydir. Zaten burada ne demiştik? Amaçları arasında yer almaz değil mi? Böyle bir amacımız olamaz bizim. O yüzden cevabımız burada D şıkkı oluyor. Böylece az önce bahsettiğimiz konularımızdan sorularımızı da çözdük. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki ülkemizdeki gelişmeler ve demokrasi yolunda attığımız adımlar konularını işledik. Konuları pekiştirmek adına da kazanım sorularını çözdük. Umarım anlaşılmıştır. Bir başka videoda, bir başka dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.